Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hepinize merhabalar. Belki içinizde beni tanıyan vardır, tanımayan vardır. Kısaca önce kendimden bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 12 yıldır İstanbul'da ticari taksi şoförlüğü yapıyorum. Ve bunun yanı sıra sosyal medya hesaplarımdan içerik üreterek işte belli bir kitleye ulaştım. Sosyal medyada işte YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da, TikTok'ta işte birçok platformda varım. Ve buralarda arabama binen müşterilerle, bu arada resmi ticari taksi şoförüyüm ve İstanbul'dayım. Arabama binen müşterilerle olan sohbetlerimi, işte onların ilginç hikayelerini vesaire bunları yayınlıyorum kanallarımda. Tabii bunların hepsini izin alarak yapıyorum. Şimdi bugünkü konumuz Martı Tag uygulaması olacak. Martı Tag uygulaması yasallaştı mı? Mahkeme kararları var. Bununla alakalı çıkan yasalar var. Bunları konuşacağız ve kendi tahminimi söyleyeceğim. İleride de artık ne olur zamanla göreceğiz bunu. Şimdi tabii benim söylediğim şeyler kesinlikle bu benim bir tahmin. Bir yerden bir duyum almış değilim. Bir yerden işte bir laf gelmiş değil, söz gelmiş değil, kulaktan dolma değil. Yani sadece tahminlerimi, kendi analizlerimi aktaracağım size. Eğer zamanınız varsa izleyebilirsiniz. Eğer izlemek istemezseniz de tercih sizin. Şimdi öncelikle Martı Tag uygulaması şu an korsan muamelesi görüyor mu? Ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar bazıları diyor ki işte ben falancanın arabasına bindim. Martı Tag kullandık. Polis çevirdi. Martı Tag şoförü işte polise tag uygulamasından yolcu aldığını söyledi. Arabasını bağlamadılar. İşte bunun gibi hikayeler falan dönüyor ortada. Böyle bir ihtimal olabilir mi? Polis böyle bir inisiyatif göstermiş olabilir. Ama bu orada görev yapan polisin kendi inisiyatifi. Ancak normalde İstanbul'da bunun gibi olaylarda kesinlikle yolcuya da ceza kesiliyor, sürücüye de ceza kesiliyor. Martı Tag sayfasında Facebook sayfası var mesela. Orada sürücüler zaten nasıl ceza yediklerinden bahsetmişler. Ayrıca şunu diyen bile duydum ben. Bakın ben tarafsız yorum yapacağım. Olaylara gülüyor olmam sizi yanıltmasın. Şunu diyen duydum. Adam diyor ki 10 kilometrelik yola tag uygulaması 60 TL fiyat vermiş. Yolcu sürücüye verecek, tag sürücüsüne. Tag sürücüsü tag uygulamasını aramış, demiş ki ya arkadaşım ben demiş yani biz bu uygulamada çalışıyoruz eyvallah ama demiş yani 10 kilometrelik yola da 60 TL para verilmez. Aramış işte müşteri hizmetleri. Müşteri hizmetleri demiş ki ya işte biz hatır taşımacılığı yapıyoruz. Yani hani istiyorsanız yapmayın gibilerinden bir cümle kurmuş orada. Adam da demiş ki yani bu artık demiş hatır taşımacılığını geçti, hayır taşımacılığına döndü. Tamam mı? Yani evet onların işleyen bir sistemi var. Çalışıyorlar. Hatta açık söyleyeyim şu an pastaları küçülmeye başladı. Çünkü taksi sürücüsü çoğalmaya başladı bildiğim kadarıyla. O yüzden kişi başına düşen gelir haliyle düşüyor. Bizim de işimiz çok etkiledi. Ben uzun zamandır taksiciyim ve Uzun zamandır takside bu kadar büyük sorun olduğunu görmedim. Tamam mı? Hak etmiyor muyuz? Şimdi o iş başka bir tarafta. Yani ben burada bununla alakalı evet hak ediyoruz diye bir cümle kursam belki bana derler kardeşim hayırdır derler ya. Belki işten bile kovarlar beni, tamam mı? Ama ben açık konuşayım. Eğer çok düzgün bir sistemimiz olmuş olsaydı Martı Tag gibi bir uygulamaya bu milletin, bu devletin ihtiyacı olmazdı. Tamam. Şimdi buraya kadar tamamız. Uygulamayı kullanan da ceza yiyor, sürücü ceza yiyor. Ta ki mahkemesi sürüyor şu an. Mahkeme yeniden bir karar verene kadar bu durum böyle gidecek. Ama birisi İzmir'de, diğeri Antalya'da olmak üzere Martı Tag'ın sahibi Oğuz Bey, Oğuz Bey'di herhalde ismi. Tweet paylaşmış. Antalya'da işte hatırlıyorum. Antalya'da görülen bir mahkemenin sonucunu paylaşmış. Orada mahkeme kararıyla demişler ki TAG ile aldıysa yolcuyu korsan değildir demiş. Tamam mı? Ama bu süreç şöyle başlıyor. Sürücüye polis ceza kesiyor. Ceza kesildikten sonra hani 15 gün içerisinde itiraz etme hakkınız vardır ya, bütün suçlarda vardır bu. Yani adam öldürsen yine sana böyle bir hak veriyor devlet. Korsandan muamele yapmışlar. Tabii kimisinde 7 gün, kimisinde 15 gün, suçun konusuna göre değişiyor bu. Cezaya itiraz etmişler. İzmir'dekinden bahsedeyim. Şahıs diyor ki ben diyor yolcuyu işte otostop çekiyorlardı. O şekilde aldım. Sonra bunu mahkeme otostop olmadığını, TAG uygulaması üzerinden işte yolculuğun başlatıldığını kanaatine varıyor. Herhalde delil falan da buluyor herhalde, tam bilmiyorum. Sonra yolculuğu TAG uygulaması üzerinden yaptığı için korsandan arabayı bağlıyorlar. İtirazını reddediyorlar. Ama aynı olay Antalya'da da görülüyor. Aynı şekilde sürücü ceza yiyor, itiraz diyor. Mahkeme kararı da şey deniliyor işte TAG korsan taşımacılık değildir falan diye bir genelge işte yani karara bağlanıyor. Şimdi öyle bir ayyuka düştü ki, yani öyle bir muallaka düştü ki bu olay. İstanbul'da görülen davanın sonucuna göre artık herkes bunu bekliyor. Peki ne olur? Ben kendi tahminimden söyleyeceğim şimdi. Tabii bunu istiyor muyum, istemiyor muyum? Bunu bir tarafa bırakın. Bu benim kendi düşüncem. Ama ileride emin olun, bak ben size geçmişten bir olay hatırlatacağım şimdi. İleride eğer ki TAG uygulaması resmi olursa kesinlikle şaşırmam. Sebebi de şu abi. Geçmiş zamanda Uber uygulaması vardı ve Uber uygulamasıyla aynı böyle seçim arifesi sorunlar yaşanıyordu. Taksiciler ayaklandı, taksicilerle Uber'ciler birbirine girdi. Bu işler rant işi. Öyle zamanlar geldi ki Uber'ciler için karalama kampanyası başlatıldı. Öyle zamanlar geldi taksiciler için karalama kampanyası paylaşıldı. Ya televizyona reklam vermeye kalksan Uber firması adına çıkıp derler ki ya kardeşim bize şu kadar para verin. Ya resmen artık bu olay rant haline geldi. Bir tarafta bir kanalın birisinde taksiyi kötülüyorlar. Öteki kanalda Uber'i kötülüyorlar. Bu olaydan kesinlikle artık şey almaya başladım. Yani nem almaya başladım. Dedim ki ya bu iki taraf birbirlerini kötülemek için veriyor parayı. Kanallarda haber yaptırıyor. Uber'cinin bir tanesi yaşlı kadın dövdü, burnunu kırdı. Ötekisi Uber'cileri yakaladıkları yerde dövmeye başladı falan yani. Böyle bir olay başladı. Seçim arifesinde Cumhurbaşkanımız miting yapıyor. Miting yaparken kulağına gitti. Mitingde Uber konusu açıldı. Şimdi Uber Şu şekilde çalışıyordu. Yine korsandı, yine ceza yiyordu. Aynı sistem, yani cezası vardı onun da. Ama Uber Türkiye'de aplikasyon uygulamaları olarak, yani aplikasyon sahibi olan taraf Türkiye'de vergi vermiyordu. Ama Martı Tag Türk firması ve borsaları yurt dışında. Yani ülkeye ekonomik açıdan katkıları var ya. Uber gibi değiller yani, tamam mı? Aynı zamanda şunu da bir görmek lazım. İstihdam da sağlanıyor. İş bulma sorunun varsa adam istihdam işte yani gidiyor Martı Tag yapıyor. Ve emin olun ki yarın bir gün Martı Tag uygulaması serbest kalırsa taksicilerin içerisinden bak şu an 100 bin taksici varsa 30 bini, 40 bini, 50 bini, belki de 70 bini yani Martı Tag yapmaya başlayacak. Bundan da adımın Ali olduğu kadar eminim. Bugün yok şöyle böyle emek hırsızı diyenlerden çoğu yarın hırsız dedikleriyle yan yana olacaklar. Bunu da siz de göreceksiniz. Çünkü ekmek aslanın ağzında kardeşim. Aslında sen bugün hırsız diyorsun ama senin başına geldiği zaman bu olay zora düşünce diyeceksin ya yapacağız artık yani bizim de başımıza artık bu geldi. Mecburuz diyeceksiniz yani gideceksiniz tag yapacaksınız ama resmi olursa bu bahsettiklerim. Şimdi miting yapılacak. Tayyip Erdoğan'a bu Uber konusu açıldı. Tayyip Erdoğan şu kelimeyi söyledi.
Bizim literatürümüzde Uber diye bir şey yok dedim. Uber olayının korsan taksicilikten bir farkı yok. Türkiye Cumhuriyeti hükümeti olarak bizde bitmiştir. Böyle bir şey yok. Madem insanlarımız taksiler konusunda daha yüksek standartlar istiyor, öyleyse hep birlikte bunları taksici kardeşlerim ne yapacaklar? Karşılamanın yollarını arayacaklar.
Çünkü adam bir kere vergi vermiyor. Veri topluyor, tamam mı? Yani yolcunun verisini toplayabiliyor. İşte ne bileyim sürücünün verisini topluyor. Kimin hangi saatte nereye gittiğini biliyor. Yani çok büyük veriler aslında bunlar. İnsan trafiğini görüyor. Yani sadece gelir açısından bakmayacaksın, gider açısından bakmayacaksın, korsan açısından bakmayacaksın. Senin gizliliğin zaten, gerçi birçok uygulama artık alıyor da neyse. Böyle bir şey olursa, hani halkımız böyle bir şeye ihtiyaç görüyorsa bunu biz yaparız. Ne gerek vardı yabancıya? Biz kendimiz yapamıyor muyuz dedi. Ve seçimler görüldü. Sonrasında Uber uygulaması Türkiye'de yasaklandı ve ardından taksiler pandemi girdi araya. Pandemiden sonra da ciddi anlamda bomba bir iş yaptı taksiler. Felaket yani altın baharını yaşadılar yani. Çok ciddi para kazandılar taksiciler yani. Yani çok ciddi kazandılar dediğim iş vardı. Şimdi arkadaşlar Martı Tag uygulamasında şöyle bir opsiyon var. Normalde aplikasyonlar korsan uygulaması muamelesi görmesi için, yani aplikasyonların ya da yolculukların korsan uygulaması muamelesi görmesi için ne olması lazım? Taksicinin yolcuya gitmesi lazım. İşte yolcunun bir yere gidiyor olması lazım. Gitmek istemesi lazım. Sonrasında ne olur?
Yolculuk yapılır ve ardından ulaşım sonlanmış olur. Ama Martı Tag'da şöyle bir durum var. Diyor ki bizde şoför gitmek istediği yeri seçer. İşte örnek veriyorum, ben işte Beylikdüzü'nden sallıyorum, Maltepe'ye gideceğim diye işaret eder. Tamam mı? Eğer varsa diyor yol üstünde gidecek olan kişi gelsin benim yakıtıma ortak olsun. Ya da işte kaç para belirleniyorsa orada uygulama bir rakam belirleniyor. Ben diyor giderken diyor götürürüm. Oradan da birisi diyor ki ben diyor oraya otostop çekiyorum. Yani mantık mı mantık. Ve rakam da piyasanın altında olduğu için kanunda geçen hatır taşımacılığı, hani otostop maddesinden faydalanabileceklerini söylüyor Martı'nın sahibi. Ben de bu yüzden diyorum ki bu kanunda bir açık olabilir ve bu anlamda gerçekten Martı Tag uygulaması resmileşebilir. Resmileşeceğine çok ihtimal vermiyorum ama resmileşirse hiç şaşırmam. Bununla alakalı aslında konuşulacak çok konu var ama videoyu çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Arkadaşlar ben müsaadenizle günü bitiriyorum. Eğer ki bu kardeşinizi samimi buluyorsanız videolarımı izleyebilirsiniz. Şuraya bir yere bir oynatma listesi bırakacağım. Çok güzel videolar var orada. Oradan zaman geçirebilirsiniz. Açıklamalar kısmında da birkaç tane oynatma listesinin linkini bırakıyorum. Orada da vakit geçirebilirsiniz ve beğeni atabilirsiniz. Destek olmak isterseniz eğer. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Selametle. Bu arada bizim işler çok düştü. Onu da eklemek istiyorum. İnanılmaz düştü yani. Bay bay.